A4 kağıdımız oluştuktan sonra kağıdımızı kuzey kısmı yukarıda olacak şekilde alttan bir adet yukarıya doğru katlıyoruz. Sol alt kısmına çekik attığımız kısmı gelecek yerden üst üste katlıyoruz. Ve kağıt hizaları birbirini tutacak şekilde üste bindiriyoruz. Şu şekilde tutuyoruz ve alttan çekme suretiyle katlamasını yapıyoruz. Bu ilk katlamamızdır. Ve sonra bir alt bir üst kısım olarak ikiye ayrılacak şekilde katlamamıza başlıyoruz. Şimdi burada önemli olan kısım şu. İlk katlama yaptığımız için ikinci katlamada burada isimler yukarıda olmuş olsaydı tabii ki de çıkacaktı.